İş Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 17 Eylül günlerden Cuma, haftayı bitirirken biraz da istihdam piyasasını konuşmak istiyoruz. Fatih Uysal, Kariyer.net Genel Müdürü. Fatih Bey merhaba.
Merhabalar.
Şimdi bu pandemi döneminde gerçekten zorlu bir çalışma hayatını yavaş yavaş diyorum geride bırakıyoruz gibi. O dönemde bazı sektörlerde ciddi eleman ihtiyacı, bazılarında da eleman fazlalığı diyemeyeceğim, kapandı veya ara verildiği için bayağı karıştı iş piyasası, istihdam piyasası. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Bu 2021 yılının Ocak ayı itibariyle şu tarihe kadar öne çıkan hangi sektörlerde en fazla iş başvurusu oldu?
Çok teşekkür ederim. Söylediğiniz gibi aslında uzun bir süredir pandeminin içerisindeyiz. Hani Mart 2020'den bu yana artık 1,5 sene, neredeyse 2 seneye yaklaşıyor ve bu süreçte de istihdam piyasası çok farklı seyir izledi. Tek bir trendden söz etmek çok mümkün değil. İlk etapta çok istihdamın ciddi olarak etkilendiğini gördük. Sonra bir açılma yaşadık geçen yaz. Sonra tekrar kapanmalar geldi. Sonra tekrar açılma fazına geçtik. Şunu söyleyebiliriz aslında 2021'in şu an itibariyle yıl başından beri belirli bir ivmenin olduğunu görüyoruz. Bu ivme tabii özellikle de bu hizmet sektörü ki istihdamın %50'sinden fazlasını oluşturuyor. Hizmet sektörü tabii kapanmalardan çok negatif etkilenmişti. Açılmayla birlikte orada bir hareketlenmenin olduğunu gördük. Geldiğimiz noktada özellikle tabii ki üretimin ihracata bağımlı olarak üretimin artmasından dolayı üretim sektöründe istihdamın arttığını, ihtiyacın arttığını görüyoruz. Hatta pandemi döneminden öncesiyle de karşılaştırdığımızda bu artışın olduğunu görüyoruz. Hizmet sektöründe kapanmaların sona ermesiyle istihdamın artışa geçtiğini görüyoruz. Yaz aylarında tabii ki turizmin çok hareketli geçmesinden dolayı turizm sektöründe çok hareketlenmenin olduğunu gördük. Hangilerinde yeterince hareket yok şu an için diye bakarsak da özellikle tabii ki hava yolları, hava taşımacılığı ile ilgili, seyahatle ilgili sektör ve şirketlerde şu an için istihdamın aynı seviyelerde olmadığını söylemek mümkün.
Peki şimdi Türkiye'nin genelinde hangi işlere daha fazla talep var? Siz biraz bahsettiniz ama bir de bunun arz kısmı var tabii. Yine bahsettiniz işte pandemi öncesine dönmeyen bazı sektörler tabii ki var. Bir de iş yapış şekilleri de değişti. Dolayısıyla istihdam şekli de acaba değişti mi onu merak ediyorum. Hangi sektörler arzı yüksek, hangi sektörlerin talebi yüksek işlerin?
Şu anda tabii şöyle bir genel makroekonomik denge açısından bakıldığında şöyle bir durum söz konusu Türkiye için. Sizin de bildiğiniz gibi işte navlun ücretlerinin çok artması, lojistik ücretlerinin çok artmasından dolayı pandemiyle de birleştiği zaman özellikle Uzak Doğu'dan, Avrupa şirketleri için Uzak Doğu'dan belirli tedariğin sağlanması güçleşti. Hem zamanlama olarak hem de finansal olarak buna tabii ki işte kanalda yaşanan problemler vesaire gibi münferit hadiseler de negatif olarak etkiledi. Dolayısıyla Türkiye bu anlamda ihracat olarak daha fazla tercih edilen ülkelerden birisi olmaya başladı. Bununla paralel olarak da özellikle yani ihracata yönelik üretim yapan şirketlerde ve sektörlerde pozitif olarak bir değişimin olduğunu söylemek mümkün. Ve tabii ki bu pandemiden bağımsız olarak da bir sektör var ki uzun yıllardır bir sürekli artışta olduğunu görüyoruz. O da bilişim sektörü. Pandemi burada bir çarpan etkisi yarattı ve ihtiyaç daha da büyüdü. Bilişim sektörü dediğimizde hem bunun içerisinde e-ticaret ve bununla ilgili internet platformları dahil, hem de aynı zamanda tabii ki bu dijital dönüşümün de etkisiyle birçok şirkette de yine bilişim elemanına olan ihtiyaç arttı. En fazla Türkiye'de arz ve talep anlamında dengesizlik olan sektör bilişim sektörü şu anda. Arz çok daha az, talep çok fazla. Bu talep sadece Türkiye için geçerli değil, bilişim sektöründeki eksiklik, eleman eksikliği diyeyim, kalifiye eleman eksikliği var. Ama dünyada da bu durumun yaşanması Türkiye'yi negatif de etkiliyor. Çünkü bu kez Türkiye'deki kalifiye bilişim çalışanları işte ülke değiştirmeye de çok ihtiyaç duymadan Türkiye'de kalarak yurt dışındaki firmalara da hizmet verebiliyor duruma geliyorlar. Tabii bu da Türkiye'deki açığı daha da fazla büyüten bir faktör. Dolayısıyla en büyük açık aslında bilişim sektöründe ve tabii ki işte hep söylediğimiz gibi yazılımla ilgili olan mesleklerde ciddi bir ihtiyaç var. Aslında özellikle de bizim hep söylediğimiz gençlere hani hangi işi yaparsanız herhangi bir şekilde işsizlik riski yaşamazsınız. Bilişimle ilgili bir iş yaparsanız, hangi bölümden mezun olursanız olun, bu anlamda kendinizi geliştirirseniz yakın, orta, uzak vadede herhangi bir şekilde istihdam sorununuz kalmaz. Bunu hep söylüyoruz. Dolayısıyla hani en büyük açığın burada olduğunu söylemek lazım arz ve talep anlamında.
Peki ihtiyaç var diyorsunuz bu konuda, bu sektörde, ancak yetiştirebiliyor muyuz? Konu o. Çünkü üniversite taraflarına baktığımızda işte iktisat, mühendislik vesaire bölümlerin yoğunluklu olduğunu görsek de buna yönelik bir eğitim müfredatı önümüzdeki süreçte daha da gerekli değil midir sizce?
Tabii aslında farklı farklı inisiyatiflerin hayata geçirilmesi lazım. Burada bir seferberlik ruhuyla hareket etmek gerekiyor. Bilişim alanında şu anda farklı farklı aslında hiçbir şey yapılmıyor değil, bunu söylemek haksızlık olur. Hem özel şirketlerin yaptığı birçok faaliyetler var. Özellikle genç yaştan itibaren kodlamanın öğrenilmesi için yapılan programlar var. Aynı zamanda sivil toplum örgütlerinin düzenlediği programlar var. Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı programlar var. İşte ülke genelinde yaptığı programlar var. Şu an aslında ihtiyaç olan bir koordinasyonun sağlanması gerektiğini düşünüyorum. Yani birden fazla bu bilişim alanında istihdam için veyahut da bilişim alanında yetkin personeli geliştirmek için yapılan programların tek bir elden koordine edilmesinin daha doğru olacağını ve daha büyük sinerji yaratacağını düşünüyorum. Ve söylediğiniz gibi tabii ki müfredatta da bu anlamda özellikle bilişimle ilgili olan mühendislik fakültelerinin, mühendislik bölümlerinin daha fazla ön plana çıkarılması ve yaygınlaştırılması önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye uzun bir süredir aslında birçok üniversitemiz var. Hani haddinden fazla aslında üniversite var ama üniversitelere bakıldığında genelde bölümlerin hep işte uzun yıllardan beri işte işletme, iktisat, uluslararası ilişkiler, belirli sosyal bölümler, mühendisliklerde de belirlenmiş, yani 20 yıldır, 30 yıldır hep aynı mühendislik fakülteleri var. Artık ama tabii farklı farklı mühendislikler, farklı farklı yetkinlikler de gerekiyor. Örneğin işte mekatronik mühendisliği gibi bir bölüm var ki hem işte makine hem elektronik bölümlerinin birleşiminden oluşuyor. Disiplinler arası işte sinerji yaratmaya yönelik bölümler var. Bu tür yeni çağdaş bölümlerin daha fazla üniversitelerde yaygınlaştırılması, yazılımla ilgili bölümlerin yaygınlaştırılması, bu anlamda da söylediğiniz gibi müfredatın bu anlamda değiştirilmesi, önceliklendirilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki şimdi bir de şu konu var ki <clears throat> çok sık dile getirilen özellikle iş dünyası tarafından, o da ara eleman. Çünkü özellikle bu üretim sektörü için bulunamadığına dair uzun zamandır konuşuluyor. Bu noktada mesela ilanlara bakıldığında bu tarz ilanların sayılarında artış oldu mu bu pandemi döneminde ve geri dönüşler olabildi mi?
Şimdi şöyle aslında, şimdi daha çok gri yaka diyoruz. İşte tekniker, teknik personel, teknik bilgisi yüksek mavi yaka elemanlardan bahsediyorsunuz siz de. Biraz önce söylediğim trenden dolayı, yani ihracatın, üretimin özellikle bu 2021'den başından başlayarak bir artışta ve ivmede olmasından dolayı bu ara eleman dediğimiz elemanlarda ihtiyaç var. Bunu da giderebilmek için aslında yine demin bahsettiğimiz gibi neler yapılması gerekiyor? Özellikle meslek liselerinin daha fazla yaygınlaştırılması ve meslek liselerinin cazip hale getirilmesi, yani hem yaygınlaştırılması hem de yönlendirilmesi kişilerin, öğrencilerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Burada tabii ki bir eksik var.
Türkiye çünkü şu açıdan şöyle bir miksine bakıldığı zaman istihdamın hizmet sektörünün %50'den fazlasını oluşturduğunu görüyoruz. Hizmet sektörü de işte restoran, kafe, diğer turizmle ilgili olan tüm bu sektörleri kapsayan bir geniş bir sektör ve %50'den fazlasını oluşturması çok ciddi bir oran. Ve tabii ki en çok gençlerin istihdam edildiği bir sektör. Ancak tabii ki geri kalan %50'lik kısımda da daha kalifiye ara eleman, daha kalifiye mavi yaka ihtiyacı var. O yüzden de hani hizmet sektöründe büyümek tense tabii ki onun bir doğal büyüme seyri var ama diğer tarafta, diğer üretim tarafında büyümek ve buraya yönelik istihdamın arttırılması, teşvik edilmesi de önemli.
Peki şimdi işverenler özellikle hangi, daha doğrusu da hangi özellikleri bu dönemde önemsediler baktığınız zaman, yani 2019'un sonuna kadar hangi özellikler işveren için önemliydi? Bu pandemi döneminde değişti mi?
Tabii şimdi hayatımızda şöyle bir gerçek var şu anda: uzaktan çalışma. Artık yani 2020'nin Mart ayından beri şirketlerin büyük kısmı esnek çalışma düzenine geçtiler. Ve ilk başta bir deneme sürecini geçirdik hep beraber. Çünkü birçok şirketin hiç böyle bir uygulaması yokken haftanın 5 günü mecburiyetten, hani fabrikalar hariç tutmak lazım belki ama diğer kişiler için söylüyorum. Bir anda uzaktan çalışmaya başladık. Bu uzaktan çalışma tabii yeni bir öğrenim hem çalışanlar için hem şirketler için. Düşünürseniz bin yıllarca süren bir ofisten çalışma tecrübesi var. Ofisten çalışmanın her türlü aşamasını biliyoruz, neler yapılması gerektiğini biliyoruz ama son 2 senedir bir anda bu 1000 yıllık tecrübenin karşısına uzaktan çalışma kültürü tecrübesi eklendi. Dolayısıyla da söylediğiniz doğru, şirketlerin de hem yöneticilerden hem çalışanlardan beklentisi bu anlamda değişti. En önemli beklenti nedir? Tabii eskiden bir iş-yaşam dengesinden bahsedilirdi. İş ve yaşam arasında ortadan böyle direkt ayrılmış olan iki farklı hayattan bahsediyorduk. Şu anda iş-yaşam entegrasyonundan bahsediyoruz. Çünkü özel yaşam ve iş yaşamı arasındaki bu derin ve bariz çizgi ortadan kalktı. Birbirine entegre olmaya başladı. Bunun avantajları var. Çok fazla hatta. Yani çalışanlar şu anda baktığımızda, yaptığımız anketlerde, çalışmalarda da bu süreçten genel olarak memnuniyetin yüksek olduğunu söylemek mümkün. Sadece çalışanlar değil, işverenler de memnun. Çünkü bir verimlilik kattı. Özellikle metropollerde iş ve ev arasında geçirilen hani saatlerin ortadan kalkmasıyla çalışan memnuniyeti arttı, verim arttı. Bu sürenin bir kısmı çalışma saatine eklendi. Dolayısıyla daha fazla çalışıyor aslında çalışanlar bakıldığında.
Ama diğer taraftan da tabii ki beklentiler anlamında uzaktan liderlik kavramı hayatımıza girdi. Artık şirketlerin en büyük beklentisi özellikle liderlerden uzaktan liderliği becerebilmeleri. Bu da ne demek? Normalde işte iş dünyasında işte toplantılar yaparsınız ekiplerinizle. Toplantılar dışında bir araya gelirsiniz, sohbet edersiniz. Dolayısıyla böyle bir kültürün yayılması daha kolaydır. Ama şu anda bunu fiziki olarak yapmak mümkün değil. Dolayısıyla uzaktan ekibini motive edebilmek çok önemli bir unsur olarak ortaya çıkmaya başladı. Çalışanlar için de tabii uzaktan çalışırken disiplinin sağlanması, yine aynı şekilde verimli olarak çalışılabilmeye devam edilmesi, bu evde geçirilen veya da dışarıda geçirilen sürenin aynı işte olduğu gibi saatlere dikkat edilerek sürdürülebilmesi gibi beklentiler arttı. Şunu söyleyebilirim ama özet olarak hani tabii ki 1,5 seneden fazla bir süre geçtiği için uzaktan çalışma sürecinde artık alışıldığını söylemek mümkün. İlk başta yaşanan tökezlemeler, aksamalar ortadan kalkmış durumda. Genel şirketlerin nabzını tutan bir şirketiz. Bu açıdan baktığımızda hem şirketlerin hem çalışanların şu anda bu uzaktan çalışma kültürüne oldukça alıştığını söylemek mümkün.
Peki şimdi Deutsche Bank'ın enteresan bir raporu var. Şöyle, çalışanlar yaptıkları ankete göre meslektaşlarından kendini izole etmiş gibi hissetmişler.
Evet.
%40'ı video konferans yöntemiyle gerçekleşen toplantı hissettiğini ifade etmiş.
Doğru.
Yine ankete baktıkça 2 veya 3 gün evden çalışma sisteminin devam edeceği gözükse de akıl sağlığı, kas rahatsızlıkları, yeni mezunların iletişimi öğrenememesi, siber saldırı korkusu vesaire bunların evden çalışma konusunda biraz çekinceler yarattığı ifade ediliyor. Türkiye'de durumu ben merak ediyorum. Yani bu iş ilanlarında belirtiliyor mu hibrit çalışma modeli veya işte uzaktan çalışma modeli veya tam zamanlı iş yapılacak şeklinde detay var mı bu ilanlarda? Çünkü insanlar da ararken acaba buna dikkat ediyor mu? Nasıl bir eğilim görüyorsunuz?
Kesinlikle var. Özellikle çalışanlarda artık hani iş aramalarında, iş arayışlarında evden çalışma ya da esnek çalışma var mı? Önemli kriterlerden birisi haline geldi. Dolayısıyla da böyle bir beklenti var. Aynı zamanda hani rakamsal olarak da destekleyebilirim bu tezi. Biz yakın zamanda bir yurt dışı 190 ülkede yapılan bir araştırmanın Türkiye ayağını yürüttük. The Network ve Boston Consulting Group'la birlikte. Ve o araştırmanın sonuçları da gösterdi ki aslında Türkiye'de çalışanların %90'ı pandemiden sonra da tamamen ya da kısmen evden çalışmanın, esnek çalışmanın sürmesi gerektiğini söylüyor. Bunun yaklaşık yine çalışanların %50'si haftada 2 gün ya da 3 gün evden, işte geri kalan günlerde de ofisten çalışmayı tercih edeceğini söylüyor.
Dolayısıyla bakıldığı zaman bu işte 2 senedir yaklaşık geçirdiğimiz sürecin artık kalıcı olarak hayatlarımızda devam etmesi gerektiğini düşünüyor çalışanlar. Söylediğiniz sıkıntılara geldiğimizde de o da doğru. Özellikle bu aslında şirketler tarafından yaşanılan ve daha fazla yaşanması tahmin edilen bir olgu. Yani uzaktan çalışmayla birlikte çalışanların birbirinden uzaklaşması, insani dokunuşun ortadan kalkması, bir yalnızlık hissi, özellikle yalnız çalışanlar için, hani evli olmayanlar için diyeyim, tek başına çalışanlar için. O yüzden de hem kültürün devamlılığı hem şirkete çalışanların alışabilmesi için bu olgunun ortadan kaldırılmasına yönelik çalışmalar yürütülüyor. Biz kendi şirketimden örnek verebilirim. Biz de tamamen uzaktan çalışıyoruz şu an itibariyle. Diğer taraftan da özellikle yeni çalışanların kültüre daha fazla adapte olabilmesi için, şirketimizin kültürüne adapte olabilmesi için önümüzdeki aydan itibaren haftada bir gün yeni çalışanları mevcut yöneticilerle buluşturmayı planlıyoruz. Verimlilik olarak bir sıkıntı yaşamıyoruz ama kültürün devamlılığı için eski çalışanlarımızın da bu anlamda üzerine bir görev düştüğünü düşünüyoruz. Yeni çalışanların daha çabuk adapte olabilmesi için onların desteğini alabileceğimizi düşünüyoruz. Bunun lansmanını gerçekleştirdik ve oldukça da pozitif geri bildirimler aldık. Tüm şirketlerin buna benzer açılımlar yapması gerektiğini düşünüyorum. Olay sadece hani eskiden olduğu gibi ofiste birlikte çalışma değil. Hani verimlilik sağlanıyor uzaktan çalışırken de bunda bir problem yok. Ama kültürün devamlılığı için yine zaman zaman ekiplerin bir araya getirilmesi çok kritik.
Peki şimdi siz kalıcı olacak gibi diyorsunuz.
Evet.
Acaba bu pandeminin etkilerinin tamamen geçtiği dönemde geri dönüşler başlar mı? Dünya açısından soruyorum bunu. Hani evet, yapmış olduğunuz bu araştırmada Türkiye bacağına yaptık dediğiniz araştırmada %90 çıkmış ama bu fikir değişebilir mi?
Şöyle, aslında bunun değişimi pandeminin seyrine çok bağlı.
Hı hı.
Çok bildiğimiz hani dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden birisinin lideri işte sanırım Ağustos ayında bir mail attı ekiplerine ve dedi ki Eylül'den itibaren işte ofislere gelmeye başlayacağız. Ama gelen tepki o kadar büyük oldu ki geri adım atmak zorunda kalındı. Dolayısıyla da şu aşamada henüz erken olduğunu düşünüyorum. Sonrasıyla ilgili ne değişebilir? Biraz pandeminin hayatımızdan, işte lügatımızdan çıkması gerektiğini düşünüyorum. Şu an çıkamıyor, işte delta varyantı, farklı varyantlar konuşuyoruz. Dolayısıyla endişe hala var. Azalmış olsa da var. İşte hala günlük vakalar takip ediliyor ve vaka sayıları belirli bir seviyede.
Bu ortadan kalktığında ben tamamıyla geriye dönüşün artık çok da mümkün olmayacağını düşünüyorum. Çünkü hakikaten bu bir alışma süreciydi. Eğer bu 3 ayda olup biten bir süreç olsaydı pandemi, geriye dönüş çok hızlı gerçekleşebilirdi ama bu 1,5 sene, 2 senelik bir süreç zarfında şirketler aslında avantajlı da olduğunu görmeye başladılar. Özellikle yine altını çizmek lazım, İstanbul gibi metropollerde yolda geçirilen vaktin aslında verimliliği negatif olarak çok negatif olarak etkilediğini yakından gözlemliyoruz. Dolayısıyla pandemi ortadan kalksa da bu esnek çalışma düzeninin belirli kurallarla devam etmesi edeceğini düşünüyorum. Ne istisnalar olacak? Biraz önce söylediğim gibi şirketlerin çalışma kültürü, birlikte çalışma kültürünü sürdürebilmek için bu tür açılımlar yapması gerekecek ama tamamıyla ofise dönmenin düşük bir oranda olacağını düşünüyorum ben.
Evet. Fatih Bey çok teşekkürler. İstihdam piyasasını güzel özetlediniz. Tekrar teşekkür ediyorum size. Bu arada dolar TL tarafı %0,8 yükselişte 8.60-31 gün içi en yüksek gördüğü seviye. Bu detayı da verdikten sonra saat 19'da tekrar görüşmek üzere.